Altıncı sınıflarla ondalık kesirlerle çarpma işlemi. Bunun için normal bir çarpma gibi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu an örnekte gördüğünüz gibi. dört tam onda üç, iki tam yüzde on beş. dört tam onda üç ile çarpılırken ilk önce bakın küçük olan yani e, iki yüz on beş ile beş ile bir ile iki ile tek tek çarpmamak için iki basamaklı olduğu için dört tam onda üçü çarpma için kullanabilirsiniz. Böylece önce üç ile çarptınız iki yüz on beşi altı yüz kırk beş yaptı. Sonra dört ile çarpıyorsunuz iki yüz on beşi sekiz yüz altmış yaptı. Aynı çarpma taktiğinde olduğu gibi birinci basamağı, bakın birler basamağını boş bırakıp şurayı boş bırakıp arkadaşlar onlar basamağının altından sırayla devam edin. Sonra topluyorsunuz. <coughs> Toplayınca beş aşağı gelir. dört sıfır daha dört, altı altı daha on iki, elde var bir, sekiz aşağı bir de elde vardı, dokuz oldu. Buradan dokuz bin iki yüz kırk beşi bulduktan sonra bakıyorsunuz arkadaşlar. Bir, birinci sayımızda iki tane basamak. Bak birinci basamak, ikinci basamak. İki basamak kaydırarak virgül konulmuş. Bir, ikinci sayımızda ise sadece bir basamak kaydırarak. Böylece ne olur? Birinde iki basamak kaydırılmış, birinde ise üç, bir basamak. Üçün olduğu yer olduğu için bir basamak ve bu üç yapar. Demek ki biz sayacağız. bir, iki, üç. Böylece üçüncü rakamdan sonra virgül atacağız. Sayımız dokuz tam ne olacak arkadaşlar? Binde iki yüz kırk beş olacak. Tamam mı arkadaşlar? üç basamağı seçmemizin sebebi bakın burada bir ve iki tane basamak. Virgülden sonra iki tane rakam var. Burada ise virgülden sonra bir rakam var. İkisini topladığınız zaman iki rakamla bir rakamı toplayınca üç rakam yapıyor. Bu da virgülden sonra üç tane rakam olacağını gösteriyor. Birler basamağından başlayarak saydık. bir, iki ve üç. Böylece ne oldu? dokuz ile iki arasına virgül atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu bir örnekle daha pekiştirelim gençler. Diyor ki size beş tam onda sekiz, bir tam onda iki. Ne yapıyoruz burada? beş virgül sekiz, bir virgül iki diyorsunuz. Bakın çarpıyoruz. iki kere sekiz on altı. Aynen virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. iki kere beş on. Bir de elde vardı on bir.
bir kere sekiz, sekiz. bir kere beş, beş. Buradan da topladığınız takdirde bakın topluyoruz. altı, dokuz ve altı. İkisinde de bakın bir basamak burada, bir basamak burada olduğu için iki tane basamak kaydırıyorum. bir, iki. Virgülden sonra kaç tane rakam olduğuna bakıyorsunuz. İki tane rakam var. Yani altı virgül doksan altı oluyor arkadaşlar. Bakın. Aynen bu şekil yapıyorsunuz. Tamam mı gençler? Şimdi ben buradan size birkaç tane örnek vereceğim. Ve bakalım kimler düzgün, doğru bir şekilde yapacak. Bakalım. Şöyle. Bu soruyu böyle Poyraz'a verelim. Bunu Mahmud'a verelim. Mahmud. Herkes bulduğu cevabı altına yazsın arkadaşlar. Bu Gürkan'ın. Evet, bu Gürkan. Bu Muhammed Nezih. Bu da Muhammed Çolakoğlu.
Yes.
Evet. Bu Fatih. Bakalım. Ee, başka kimler var?
Hocam Kubilay var. Niye Kubilay'ı seçmiyorsunuz?
Kubilay'ı başka yere seçeceğim. Bu Alara. Bakın bu Fatih. Bu Alara. Ben Alihan'ı merak ediyorum. Alihan, bu soru da senin.
Hocam.
Bu soru Kubilay'ın. Kubilay. Sonra ben bir kişi daha gördüm orada. Hüseyin ve Nur'u gördüm. Bu Hüseyin. Evet. Şu buradan bakalım bunun bunu çöz bakalım Nur. Benim taktiğimle çözebilecek misin? Bu da Efe. Efe.
Hocam Nur'a verdiniz mi?
Evet bak burada Nur. Az önce anlattığım soruda rakamını iki olarak değiştirdim. iki virgül iki. Tamam mı? Şimdi soru almayanlar el kaldırsın arkadaşlar. Mesela Yiğit'i görüyorum. bir virgül yedi çarpı üç virgül dört. Bu Yiğit'in sorusu. Yiğit. Sonra orada bir kişi daha vardı. Dilanur. Dilanur'u da görüyorum. iki virgül sekiz çarpı beş virgül üç. Bu da Dilanur. Evet. Sadece cevaplarını yazman yeterli Gürkan. Çarpmayı orada yaparsan karışır. Sadece cevabını yazın arkadaşlar. Ee, Nurcuğum bak senin sorun artık şey oldu. iki virgül iki oldu biliyorsun değil mi?
bir virgül iki değil.
Evet hocam, ona göre yapmaya çalıştım.
Evet. Şimdi Zeynep ve Oğuz Paşa'yı görüyorum. Oğuz Paşa'ya biraz zor vermeliyim. yirmi beş eksi üç virgül üç çarpı dört virgül yedi. Bu Oğuz Paşa'nın zor adamların çocuğu değil mi? Zor soruların çocuğu. Evet, Oğuz Paşa bu senin. Şimdi Zeynep'e vereceğim.
Hocam, hocam ben bu konuyu işlemedim de daha.
Ama şimdi ben anlattım.
Ne? Hocam ben şimdi yeni girebildim.
Tamam, ben şimdi bir daha anlatırım bir örnekle, tamam mı? Zeynep Naz'ın sorusu bu da. Zeynep Naz. Ee, o da elli eksi iki virgül üç çarpı beş virgül altı. Evet, bu da Zeynep Naz'ın sorusu. Başka almayan varsa el kaldırsın arkadaşlar. Soru almayan.
Hocam ben bitirdim, o yüzden sorum yok.
Yok, şimdi soru almayan. Rohat kaldı. Rohat hiç almadı. Evet. Bu da Rohat Berk'in. bir virgül iki çarpı sıfır virgül yedi eksi sıfır virgül beş, pardon şu sekiz virgül yedi idi. sıfır virgül beş çarpı iki. Evet.
Hocam benim cevabım doğru mu?
Bu da Rohat'ın sorusu.
Hocam benimki doğru mu?
Şimdi herkes cevabını chat'e yazsın arkadaşlar. Çünkü bura karıştı.
Sizi özelden mi gönderelim hocam?
Özel, yo, herkese direkt açık gönderebilirsiniz. Çünkü şey zaten her,
Hocam ben sizi özelden gönderdim ama.
tamam, herkesin sorusu farklı zaten. Evet, bu durumda bakıyorum kimse soru almamış. Oğuz Paşa, beni dinliyor musun? Oğuz Paşa.
Evet hocam.
Şimdi bak burada dört virgül üç ve iki virgül on beş yazıyor.
Evet.
Görüyor musun örnekte?
Evet.
Şimdi bak bu iki tane sayıyı çarpacağız. Bu iki sayıyı çarparken rakamı az olan dört virgül üç olduğu için onu alta yazıyorum. Rakamı fazla olan iki virgül yani iki tam yüzde on beşi üste yazıyorum. dört e, hiç sanki virgülü yokmuş gibi önce üç ile iki yüz on beşi çarpıyorum. altı yüz kırk beşi buluyorum. Sonra dört ile iki yüz on beşi çarpıyorum. Normal bir çarpma yaptığım için birler basamağını boş bırakıyorum ve sekiz yüz altmışı buluyorum. Bu ikisini toplayınca dokuz bin iki yüz kırk beşi buluyorum. Tamam mı? Oğuz Paşa, anladın mı burayı?
Hocam.
Efendim?
Hocam ben de yaptım.
Ha, ha açmayın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan da ne yapıyoruz?
Bekleyin hocam. Yanlış koymuşlar.
Oğuz Paşa, beni dinliyor musun?
Evet.
Bak burada iki tane rakam var. Diğerinde de bir tane rakam var. Birinci, bir, birinci basamakta iki rakam, virgülden sonra iki rakam olduğu için. İkinci basamakta da virgülden sonra bir rakam olduğu için bu ikisini topluyorum. iki, bir daha üç yapar. Yani virgülden sonra üç rakam atlayarak virgül, bakın arkadaşlar üç rakam olması lazım. Virgülden sonra üç rakam olması gerektiği için birler basamağından itibaren sayıyorum. bir, iki ve üç. Böylece dokuz ile iki arasına virgül atıyorum. Anladın mı Oğuz Paşa?
Evet hocam, ben cevabı buldum.
Evet, şimdi herkesin sorusuna bakalım. Zeynep Naz bulmuş. Aferin. Alihan D bulmuş. Sırayla bakıyorum şimdi en alttan başlayarak. Alihan'ın sorusuna. Ee, Alihancığım bu soruyu yaz bir kenara, cevap Bursa. Tamam mı Alihan? Neden? dört virgül üç ile bir virgül dördü çarpacaksın. Bulduğun sonuçtan e, yirmiden bulduğun sonucu çıkaracaksın. Geldik. E, Zeynep Naz.
Aa hocam ben yanlış yapmışım, onu fark ettim.
Evet. Rohat'a bakıyorum.
Hocam ben yaptım.
dokuz virgül kırk dört.
Hocam.
Kubilay D bulmuş. Aferin Kubilay. Mahmut.
Hocam ben yaptım. Ama cevabı yazamıyorum.
Mahmut C'yi bulmuş. Aferin Mahmut. Alara bulmuş. Bir dakika. Evet, doğru buldun Ala, Alara. Sonra üç, bir saniye.
Hocam bir dakika, ben kendim için düzelteyim.
Üçüncü soruya arkadaşlar sorularınızı çözün ben arkadaşlarınızı kontrol ederken. Hüseyin Kartal doğru buldun. Aferin. Ee, Muhammed'e bakıyorum. <clears throat> Şöyle sıfır virgül on dört doğru. Yiğit'e bakıyorum. Yiğit'in sorusu evet beş virgül yetmiş sekiz. Poyraz'a bakıyorum. bir yüz yirmi şey on iki virgül iki doğru.
Hocam doğru.
Sonra Yiğit evet doğru. Muhammed evet doğru. Ee, Gürkancığım konumuzu yetiştirirsek Kahoot yapacağız ikinci ders, tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi
Tamam hocam. Hocam chatten mi atıyorduk ya? Ben o ekrana yazdım.
evet şimdi Ali bakalım Fatih sorusunu çözmedi. Bakalım bu chatten yazıyoruz. Evet, chatten daha düzgün oluyor arkadaşlar. Evet, Muhammed'in doğru.
Bekleyin.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Gürkan'ın doğru. Nur'un doğru. Efendim Efe Kerim çözdün mü?
Uuu.
Cevap beklediklerimi söylüyorum. Dilara'yı bekliyorum. Efe Kerim'i bekliyorum. Fatih'i bekliyorum. Ve evet, Rohat cevabın nedir? Yeniden yolla.
Hocam internet çok
Evet. Alihan mikrofonunu açar mısın?
Efendim.
Evet. Nilda geldi. Nilda'ya da bir soru verelim. Nilda.
Geç geldin. Neden geç geldin? Ders kaydımızı mutlaka izle, tamam mı?
Yok hocam.
Arkadaşlar hepinizin e, en az beş tane altıncı sınıf videosu izlemenizi istiyorum.
Tamam.
Tamam mı? Birinci döneme ait özellikle. Anlaştık mı gençler? Benim YouTube adresimi açacaksınız. Her derste bakın her her hafta beş tane video izlemenizi istiyorum. Altına da yazacaksınız. Hocam bu videoyu izledim. Örnek veriyorum. Ben Elif.
Hocam,
Tamam mı?
hocam,
Elif hoş geldin. Evet.
Hoş buldum hocam.
Arkadaşlar geriye dönük konuları mutlaka tekrar edin. Çünkü e, kolejlerde, bursluluk sınavlarında sürekli çıkacak. Fazla değil, beşer tane videoyu izlemenizi istiyorum. Velinizin WhatsApp'ından bana yazacaksınız. Hocam videoları beş tane video izledim diye. Orada da yorum attığınız zaman ben hangi videoları izlediğinizi görürüm. İzlediğiniz videoların altına yorum atın.
hocam ben yorum atamıyorum ama.
Atılan, yorum atılanlar var arkadaşlar YouTube adresinde, tamam mı? Evet, YouTube'dan ödeviniz arkadaşlar her hafta beşer tane altıncı sınıf videosu izlemenizi istiyorum. Tamam mı? Çünkü geriye dönük konuları tekrar edemiyoruz.
Hocam bana da atabilirler.
Ancak ders kayıtları videosunu izlerseniz böylece tekrar etmiş olursunuz. Bakalım şimdi Fatih de çözmüş. Bak evet, beklediğim cevaplardan biri geldi. Rohat da çözmüş. Aferin Rohat. Evet. Şimdi geldik bakalım. Alihan. Alihan.
Efendim.
Evet, şimdi yeniden çözelim seninle buraya. Evet. Bir dahaki sorumuzda da Nilda ve Elif'e soru vereceğiz. Ee, onlar geç kaldı çünkü konuyu anlatmam lazım. Bakın arkadaşlar, Alihan'ın sorusunda ilk önce ne yapıyoruz Alihan? dört virgül üç ile bir virgül dördü çarpıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Süreniz bitti arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sorularınızı bir kağıda yazın. Oğuz Paşa, Dilara, Dilanur, Efe Kerim. Sorularınızı mutlaka ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Siliyorum çünkü. Şimdi bakın. dört virgül üç. Alihan'ın sorusuyla başlıyoruz. bir virgül dört. Bu ikisi çarpılırsa üç kere dört on iki. dört kere dört on altı. Bir de elde vardı on yedi. Sonra kırk üç. Sonra bunu topladınız arkadaşlar. iki, sıfır, beş ama bir de elde vardı altı. Burası bir basamak burada, virgülden sonra virgülden sonra bir basamak da burada olduğu için iki basamak kaydıracağım. Yani bir, iki kaydırdığım zaman sola doğru altı virgül sıfır iki olur.
Şimdi bu yirmiden altı virgül sıfır ikiyi çıkaracağımıza göre. Bakın arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken şu. Birler basamağı yirmide nedir? Sıfırdır. Burada birler basamağı nedir? altıdır. Yani şurada gördüğünüz sıfır, iki boştadır arkadaşlar. Bu durumda yapmanız gereken şu. Şurada sanki rakam varmış gibi biliyorsunuz virgülden sonra yazılan bütün sayılar etkisizdir. Mesela diyelim ki Alihan sen kaç yaşındasın?
on iki.
on iki yaşındasın. Şimdi sen on iki virgül sıfır sıfır desen de senin yaşın aynıdır, değil mi? on iki, on iki desen de aynıdır, değil mi? İşte bu virgülden sonra gelen şu sıfır sıfırlar etkisizdir.
Evet.
Ama bizim aşağıdaki sayıyı çıkarmamız için oraya sıfır eklememiz gerekir. Şimdi sıfırdan iki çıkmaz. Geldi geldi buradan aldı. E bu artık bu da diğerine verince dokuz oldu. Bu da diğerine verince dokuz oldu. Bu ise on oldu. ondan iki çıkarsa ne oldu? sekiz kalır. dokuzdan sıfır çıktı. dokuz kalır. Bakın virgülü aynen getiriyorum. Yerleştiriyorum. Burası dokuzdu. dokuzdan altı çıkarsa ne kalır arkadaşlar? üç. Bu da artık bir olduğu için cevabımız on üç virgül doksan sekizdir. Anladın mı Alihan? Evet. Şimdi Ecrin sen de geç kaldın derse.
Anladım hocam.
Evet. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ondalık kesirlerle yüzü çarpar iken gençler bakın yüzü çarpıyoruz ya ondalık kesirlerle. Çarparken sadece bir sıfır azaltmamız yeterlidir. Mesela dört virgül yirmi üç ile onu çarpıyorsanız virgülü bir basamak sola kaydırıyorsunuz. dört virgül yirmi üç iken artık ne oldu? kırk iki virgül üç oldu. Ama yüz ile çarpsaydınız bakın yüzde kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var değil mi? bir, iki. Bu durumda siz bir, iki. iki basamak bunu sola, sağa doğru kaydırırsanız dört yüz yirmi üç olur. Bakın burada ne var? dört yüz yirmi üç bölü bin var. Bunu isterseniz bu şekilde anlamazsanız şöyle de yapabilirsiniz. dört yüz yirmi üç bölü yüz değil mi? Bu ondalık kesrin, ondalık sayının kesir olarak açılımı dört yüz yirmi üç bölü yüzdür. Bunu çarparsanız bin ile bakın ne olur arkadaşlar? Burada bir sıfır var, burada bir sıfır var gider. Payda da bir sıfır, payda bir sıfır var gider. Geriye ne kalır? dört yüz yirmi üç çarpı on kalır. Bu da nedir? dört bin iki yüz otuzdur.
Bakın şurada da yine aynı örneği vereyim. dört yüz dört tam yirmi üç. Tamam mı arkadaşlar? dört tam yirmi üç. Burada bunu çarpı yüz dersem eğer. Ne yapıyorum? Bakın bunu kesire çeviriyorum. Yani hiç ondalık kesirle çarpmayla uğraşamazsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bölü yüz dersiniz. Çarpı yüz dediğinizde bu yüzle yukarıdaki yüz birbirini götürür ve cevap dört yüz yirmi üç olur arkadaşlar. Şimdi birkaçınıza bununla ilgili yine örnek vermek istiyorum. Mesela evet şu sorular bu Muhammed Nezih'in, bu Muhammed'in, bu şu Poyraz'ın, bu Kubilay'ın, bu Alara'nın, bu Elif'in, Elif, bu Ec, bu Ecri'nin, Ecrin.
Hocam bana da verin.
İsim söyleyin arkadaşlar. Malik yeni gelmişsin. Malik geç kaldın.
Mahmut hocam.
Bu Malik, bu Malik'in.
Büşra Okur. Büşra Okur.
Evet.
Yaptım hocam.
Bu tamam.
Cevabı doğru mu?
Şu Büşra Okur'un, Büşra tamam. Şu Mahmut, Mahmut. Evet. E, bu Alihan,
Yine yapanlar da yapsın mı?
Alihan. Evet arkadaşlar. Alara. Şu anda gördüğüm isimleri.
Gürkan yapsın o zaman.
Sonra bu Alihan. Alihan C senin.
Hocam hangisi benim?
Yok.
Bir dakika.
Hocam biz buralar geçmişiz ya. Biz şu sıfırlarla e,
O yüzden hızlı yapın bakalım. Lütfen hızlı. Efe bu senin.
hocam bana da verin o zaman Gürkan.
Gürkan, evet ismini söyle ki ben sesinden bazen tanıyamıyorum seni. Gürkan bu senin. Evet.
Tamam hemen yaparım.
Bu Efe Kerim.
Hocam Mahmut nerede?
Evet. Elif'ten başka soru almayan biri daha vardı.
Ay
Bu Oğuz Paşa. Evet. Zeynep Naz. Dilanur. Şimdi Dilanur nereden düştü?
Hocam ben çözdüm. dokuz kırk dokuz dedim.
Evet. Bakalım başka kimle? Hüseyin. Hüseyin seni gördüm. Gözümden kaçamazsın. İsim söyleyin arkadaşlar. Soru isteyen iki kişi.
yapanlar da yani tekrardan yapan.
Evet. Önceki soru değil.
Hocam bana soru, soru verebilir misiniz?
İsim?
Yiğit Berke.
Heh, Yiğit.
Hocam Kubilay'a tekrardan soru.
Aferin. Ben de seni arıyordum zaten.
Hocam.
Hocam kim konuşuyor?
Arkadaşlar Nilda var.
Hocam benim
Nilda. Nilda gördüm seni.
Hocam benim sorum da iki kaldı, gitmiyor.
Evet. Nilda'yı da yazdım. Evet arkadaşlar, bu sorular çözülsün bakalım.
Hocam sorumda iki kaldı, gitmiyor.
Nur'u gördüm. yedi virgül iki çarpı on nedir Nur?
Soru almak isteyenler el kaldırsın.
Dur ben sileyim.
Cevabım doğru.
Hocam mahallenin sorusundaki ikiyi siler misiniz?
Hocam. Hocam benim cevabım doğru mu?
Malik'in sorusu.
Hocam kim öyle konuşuyor?
Arkadaşlar
Kubilay.
Bir de öyle konuşuyor.
sessiz olun. Bakın. Bakın arkadaşlar en son bütün hepsinin cevaplarını açacağım. Sorularınızı bir çözün bakalım.
Hocam ben iki yazmadım ki. O ikiyi başkası yazmış, silinmiyor.
Tamam sorun değil, ben silerim. Nerede? Evet. Evet arkadaşlar bir dakika. Burada soru almayan Fatih kaldı. Fatih.
Hocam ben bir önceki sayfada soru almıştım hocam.
Olsun şimdi almadın ama.
Yine
üç virgül dokuzla on, yüzü çarparsan nedir sonuç
Öğretmenim,
hocam Kubilay bebek sesi yapıyor ikide bir kendine.
Fatih? Arkadaşlar sessizlik istiyorum lütfen.
Trollüyor.
Ses, gürültü yapanı dersten atarım. Anne, velisine de söylerim. Çünkü ben buradan kimlerin konuştuğunu görüyorum. Mesela bu gürültüde Rohat'a soru vermeyi unutmuşum. Evet Rohat'cığım. yirmi yedi.
Hocam biri benim sorumu işaretlemiş ama.
Sorun değil. Bir bakalım.
Hocam ben de C'yi işaretleyecekken işaretlenmiş ama.
Belki de yanlış yapmıştır. Ben silerim çünkü başkasının yaptığı soruya güvenme. Çarpı. Rohat bu soruda senin cevabın nedir? Evet arkadaşlar alalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Benim soruda üç bin altı yüz altmış bir yazıyor değil mi en sonunda? Virgül yok orada.
Evet. Aynen.
Tamam.
Evet. Biraz bazılarına zor vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü her zaman kolayla olmaz değil mi?
Hocam o zaman bize niye zor vermiyorsunuz?
Evet. Bazılarına zor veriyorum. Çünkü her soruyu hızlı çözene zor veriyorum. Her soruyu geç çözene kolay veriyorum. Tamam mı? Bu şekil.
Hocam ben çözüyorum ama yazmıyorum.
Evet.
Yazmayı en sona bıraktığım için yazmakta da yavaşım.
Evet.
öğretmenim.
Efendim.
Ders saat kaçta başladı?
Bu e, diğer sınıfın dersi. Sizin dersiniz on dakika sonra başlıyor.
Ha- Hocam bir şey soracağım.
Hmm, niye gidip o zaman biz?
Gruplar arası ama buna da katılabilirsin tabii. Sorun değil. Evet.
Tamam o zaman duralım.
Hocam birisi çok büyük Malik'in sorusu yazmış.
Hocam biri harbiden benim cevabı işaretleyip duruyor ama artık kimse bilmiyorum.
Hocam yedi bin iki yüz taşlı diye ben yazdım. Benim sorum olarak görünüyor.
yedi bin iki yüz yazmış Malik.
Arkadaşlar bakın. O yüz doksan dakika sonra demişim ya. <laughs> Şaka gibi. Arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim size. on dakika sonra dersimiz başlayacak ve gruplar arası Kahoot bilgi yarışması yapacağım. O yüzden sorularınızı hızlı çözün. Ben konuyu bitirmek istiyorum.
Tamam mı?
Hocam size bir şey diyeceğim. Bazenleri şu zaman şey bug'a giriyor. Bu yüzden fazla zaman bitiyor deyince.
Evet. O yüzden son iki dakikanız arkadaşlar, çabuk bitirin.
Ben bitirdim hocam, rahatım.
Hocam e, Elif işaretliyormuş benim soruyu buldum.
Sorun değil. O da senin kardeşin.
Değil ama olsun.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bakın süreniz bitti. Herkes cevabını aldı mı? Bakın arkadaşlar şu boşluklara isminizi yazıp çözebilirdiniz. Burada isim yazmamıştım ama çözmediniz. O yüzden ben de cevapları açıyorum. Bakalım kimler?
Hocam Malik çözmüştüm.
on ile çarpıyorsunuz.
Hocam ben çözdüm.
bin ile. Alihan sen cevabını yazmamışsın. Bakalım çete yazanlar var mı? Evet, Ecrin'in iki şık görünmüyordu. Ecrin önemli olan şıkkı bulman değil kuzum. Önemli olan cevabı bulman.
Öğretmenim şey, benimkinin cevabı gözükmüyor.
Zeynep Naz, evet. Çete Efe'nin cevabı bindi.
Benim
Gürkan doğru yapmış. Oğuz Paşa on değil yüzdü yavrum. Ondan sonra Zeynep'in sorusu bin ile çarpılacak. Dilanur'unki bakın elli üç çıkması için bin ile çarpılmalı. yedi yüz yirmi üçü ne ile çarparsınız arkadaşlar? bin ile Hüseyin, yüz ile değil. Çünkü bak orada yedi bin üç yüz çıkması lazım. Evet Ecrin, aferin, doğru yapmışsın.
Hocam iki üç kişi yaptı herhalde ya.
Evet, Yiğit'inkine bakıyorum. Yiğit bin ile çarpılmayacak, yüz ile çarpılacak. Ee, ve evet Nilda da doğru. Ee, Nilda seninki yüz ile çarpılacak, doğru yaptın.
on yapmıştı.
Evet, bakalım buraya.
Hayır on hocam orada var.
Bir saniye arkadaşlar. Bir şu cevaplarımıza da bakalım.
öğretmenim benim cevabım gözükmüyor.
Ceyhan hemen
Benim şeyi.
Hocam ben doğru yapmışım.
tamam.
Siliyorum hocam ben kendimkini.
Bunu yapayım. Bakalım burası Adana ve doğru yapanlar, yetiştiremeyenler var arkadaşlar.
O ben doğru yapmışım.
Lütfen bunları yetiştirelim.
Hocam Adana ve Bursa'nın cevabını niye açmadın?
Bakın ondalık kesirlerle bölme yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın ben size pratik yolunu söyledim. İsterseniz, isterseniz arkadaşlar çözüm olarak benim yaptığım pratik yolu yapabilirsiniz. Bakın mesela şunu çözüyorum. dokuz dedim bölü üç bölü yüz dedim. Görüyor musunuz? dokuz bölü üç bölü yüz. Burada birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. yüz bölü üç dersiniz. Bununla bunu sadeleştirirsiniz ve cevabınız üç yüz çıkar. Testlerde bu şekil pratik çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada beşi bakın arkadaşlar beş ile bin çarpılıyor. Bu şekil uğraşmanıza hiç gerek yok. Mesela şurada kırk iki diyor. Evet, buradan hemen el kaldıranlara birer soru veriyorum.
Kim el kaldırmış bakalım. Gürkan şunu çöz. Ecrin bunu çöz.
Hocam ben.
Fatih
Poyraz.
Tamam hocam, hemen
bunu çöz.
Poyraz.
çözerim.
Tamam. Poyraz çöz. Büşra.
Hocam ben test çözmek istiyordum. Ha, test mi vardı?
Büşra. Bir dakika.
Tamam.
Ee, sonra başka kim var? Muhammed Çolakoğlu ve Mahmut Eymen. Evet. Hemen buradan gördüklerim. Rohat. Haydi bakalım arkadaşlar çözelim. Bunu da e, Nilda çözsün. Nilda. Nilda az önce çözmedi. Bunu ben çözüyorum. Bakın arkadaşlar şimdi burada size diyor ki e, kırk iki. kırk iki birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir çarpılır. Ters çevrilirse bu sayı nedir? Bu açılırsa yedi bölü bindir değil mi? Bakın yedi bölü bin. Bunu ters çevireceğimiz için bin bölü yediyi çarpacaksınız. kırk iki ile yediyi sadeleştirdiniz. altı kere var ve cevabınız bakın altı bin olarak çıkıyor. Hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Kesir, ondalık kesirlerde bölme işlemini bu şekil yapabilirsiniz.
Hocam.
Evet arkadaşlar çözdünüz mü?
Hocam ben kendiminkini anlayamadım.
Hocam benim sorum doğru mu?
Bakalım. Hemen Gürkan. Arkadaşlar bakın.